Gelin size Atatürk'ün Araplar ve Körfez ülkelere bakışını anlatayım. Suudi Arabistan'ı ilk tanıyan ülke Türkiye ve Atatürk'tür. Şerif Hüseyin'in oğlu Kral Faysal, Lawrence ile birlikte Osmanlı'yı sırtından vurdu. Atatürk Faysal'ı tren garında karşıladı. İki taraf da çok samimi idi. Ben Araplar konusunda Zafer Partisi ve İYİ Parti gibi ve CHP gibi düşünmüyorum. Mustafa Kemal Atatürk gibi düşünüyorum. Zafer Atatürkçü değil ya da tanımıyor. Atatürk'ün Ankara garında karşıladığı Kral Faysal, İngiliz casus Lawrence ile Osmanlı'yı vuruyor. Hatta Şam'da Faysal ve Mustafa Kemal savaşıyor. Mustafa Kemal kaybedip Halep'e çekiliyor. Sonuçta olan oluyor ve savaş bitip barış geliyor. Geçmiş geride bırakılıp herkes önüne bakıyor. 1931 6 Temmuz 1931 Mustafa Kemal Atatürk Irak Kralı Faysal'la birlikte Ankara Garı'nda. Suudi Arabistan'ın en gergin olduğumuz dönemler diplomasi devreye girmişti. İşte o günlerde Suudi resmi hesabı Kral Faysal'ın 1932 Atatürk ile görüşmesini paylaşarak sıcaklık oluşturmaya çalıştı. Araplar Atatürk düşmanı gibi güdülüyor ya. Kral Faysal bin Abdülaziz ziyareti sırasında 1932 yılında. Mustafa Kemal Atatürk, Kral Faysal'ı top atışları ile yollara Irak bayrakları asarak tüm devlet erkanı ile tren garında karşıladı. Kral Faysal Atatürk'ün Nutuk kitabını okuduğunu, çok beğendiğini ifade etti. Hatta oğluna Gazi adını Atatürk'ten dolayı verdiği iddia edildi. 5 Temmuz 1931 tarihli Vakit Gazetesi, Kral Ankara'ya gelmeden önce vermiş olduğu bir haberde, Kral Faysal'ın uzun zaman yanında kalmış ismini vermediği bir şahsın anlattıklarından naklen birkaç ay evvel Ankara seyahati söz konusu olunca kralın Gazi ve İstanbul diyerek hiçbir seyahatin kendisini bu kadar memnun edemeyeceğini yazmıştır. Yine aynı haberde kralın bir tek oğlu olduğu, onun da şu anda İskenderiye'de Amerikan Koleji'nde okuduğu ve bu veliaht prensin adının Gazi olduğu Mustafa Kemal'e olan sevgiden dolayı kralın Mustafa Kemal'in nutkunu defalarca okuduğunu ve büyük eser insan doymuyor, okudukça okuyacağı artıyor ve biterken içine hüzün çöküyor. İnsan istiyor ki kitap bitmesin, mütemadiyen söylesin, söylesin. Büyük adamların sözlerinde, yazılarında, eserlerinde, her şeylerinde hudutsuz bir güzellik ve büyüklük var dediği yazılarak Irak Kralı Faysal'ın Türkiye ve Mustafa Kemal'e karşı iç dünyasını nakletmeye çalışmıştır. 7 Temmuz günü Türk basını birinci sayfadan Kral Faysal'ın Ankara'ya geldiğini duyurmuştur. Faysal 6 Temmuz günü saat 12'de Ankara tren istasyonuna varmıştır. Kral ve beraberindekiler muhteşem bir devlet töreniyle karşılanmıştır. Başta Mustafa Kemal olmak üzere devletin diğer bütün sivil ve askeri erkanı karşılamada bulunmuştur. Top atışları ile selamlanan Kral, Ankara istasyonundan Ankara Palas'a kadar Türk ve Irak bayrakları süslenmiş caddedeki asker ve halkın yoğun ilgisiyle karşılanmıştır. Kral Faysal'ın görüntüsü. Atatürk de Arapçı mıydı? Bakmayın siz Zafer Partililerin söylediklerine. Onlar atalarını da tanımıyor. Bakınız şu husus önemli. Şerif Hüseyin'in oğlu Faysal, İngiliz casus Lawrence ile ihaneti yapan baş isim. Savaş bitmiş, olan olmuş, biz ihanet diyoruz. Araplar bağımsızlık mücadelesi. Herkes geçmişi geride bırakıp geleceğe bakıyor. Atatürk'ün Kral Faysal'a hitabı: Sayın Kral, haşmetli şahsınızı burada Türkiye Cumhuriyeti'nin merkezinde selamlamakla mutluyum. Dostumuz ve komşumuz saygıdeğer Iraklılara ve onun sevilen hükümdarına karşı çok içten dostluk duygularıyla bağlanmış bulunmaktayız. Bu duyguların Türkiye'de ne kadar kuvvetli çarptığını kendiniz göreceksiniz. Haşmetli ziyaretiniz var olan dostluk duygularını ve bağlarını şüphesiz çok kuvvetlendirecektir. Bütün çabalarını barış içinde gelişmeye adayan, komşularıyla ve dünyanın bütün milletleriyle karşılıklı içtenlik ve eşitlik kuralları içinde iyi geçinmeyi ilke edinen Cumhuriyet Hükümeti, Irak'ın gittikçe artan bir yükselme ile huzur içinde mutlu ve rahat olmasını ilgi ile izlemekte ve devamını dilemektedir. Milletler arasındaki bağların ve ilgilerin gelişmesinde çok önemli olan ve tarihin içinde daima etkisini gösteren coğrafi, iktisadi sebeplerden başka bugünkü karşılıklı faydaları ve iç dış barış ve sakinlik siyasetleri ile ilişkileri de Irak ile Türkiye'yi birbirine yaklaştırmakta ve daha çok dost yapmaktadır. Bu görüş ve anlayışta ortak olduğumuza olan inancımı bildirmeme izinlerinizi rica ederim. Bu içten düşünce ve duygular içinde sözlerimi bitirirken burada bulunmasından dolayı hepimize sevinçler veren saygıdeğer misafirimiz Haşmetli Kral'ın kişisel mutluluklarını ve dost Iraklıların rahatlık ve başarılarını dilerim. Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Türkiye Cumhuriyeti Ankara Hükümeti'nin Araplara bakışı nedir? Misak-ı millidir. Yani biz Arapların kendilerini yönetmesinden yanayız. Yani Arap topraklarında gözümüz yok. Biz Araplar bizi sırtımızdan vurdu diyoruz. Araplar bunu bağımsızlık mücadelesi olarak görüyor. Savaştık diye ömür billah düşman olacak değiliz. İngiliz, Fransız, Rus, Bulgar, Yunanlı ile de savaştık. Şimdi barış içindeyiz. Unuttuk gitti. Sonuçta bir savaş olmuş ve bitmiş. Türkler Türklerle de savaştı. Timur, Şah İsmail Türktü.
Misak-ı Milli kararlarını okuyalım. 1. Ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, kesinlikle bölünemez. 2. Mondros Anlaşması imzalandığında işgal altında olmayan Osmanlı toprakları bölünmez bir bütündür. Mondros imzalandığı sırada işgal altında bulunan bölgelerin ve Arap topraklarının geleceğine bu bölgede yaşayan halk karar verecektir. Halk oylamasıyla bu toprakların durumu belli olacaktır. Yani Araplar kendi geleceklerine kendileri karar vereceklerdir. Atatürkçü geçinen, bunu zırh yapıp Arap düşmanlığı yapan bir kitle var. Osmanlı'ya isyan eden Şerif Hüseyin'in iki oğlu vardı. Faysal ve Abdullah. Abdullah Ürdün kralı oldu. Faysal Irak kralı. Atatürk Abdullah'ı tren garında karşılayıp top atışları yaptırıp köşkte ağırlardı. 1937 tarihli fotoğrafı tekrar koymuşlar. Osmanlı'ya isyan eden Şerif Hüseyin'in iki oğlu vardı. Faysal ve Abdullah. Bunlar İngiliz Lawrence gibi işbirliğini yürüten isimlerdi. Abdullah Ürdün kralı oldu. Faysal Irak kralı. Atatürk'ün bunları karşılamada konuk etmesi, bizdeki malum tayfa görse Atatürk'ü de Arapçı ilan ederler. Görüntüyü izletelim.
Birisiydi. Ürdün Kralı Abdullah da Atatürk'ü sık sık ziyaret eden komşu hükümdarlardan birisiydi.
Mustafa Kemal, Osmanlı'yı ihanette başı çeken Şerif Hüseyin oğullarını öyle ihtişamlı karşıladı ki, şimdi Atatürkçü geçinip Arap düşmanlığı yapanlar Atatürk'ü bile Arapçı ilan ederler. Ulusal çıkar için diplomasi örneği sadece şucu buculuk değil, 1937 yılında Ürdün Emir Abdullah önce Ankara'ya gelmiş, sonra da Atatürk'le birlikte özel trenle İstanbul'a hareket etmişlerdi. Emiri karşılamak için İstanbul'da büyük bir hazırlık göze çarpıyordu. Taklar kurulmuş, caddeler Ürdün ve Türk bayraklarıyla donatılmıştı. Ertuğrul yatı hazırlanmış, Haydarpaşa rıhtımda bekliyordu. İki devlet adamı Haydarpaşa garında parlak bir törenle karşılandı. Vali Muhittin Üstündağ karşılama hazırlıklarıyla kendisi uğraşmıştı. Bu tür karşılamalarda alışılmış her şey yerine getirilmişti. Emir Abdullah Ertuğrul yatıyla Dolmabahçe rıhtımına çıktı. Dolmabahçe Sarayı'nda özel dairede misafir edildi. Daha sonra da Florya Köşkü'ne gidildi. O sırada Ertuğrul yatına bir emir geldi. Florya Köşkü'ne gidiniz deniliyordu. Yatta gerekli hazırlıkları bitirdikten sonra Florya Köşkü'ne gidildi. Emir Abdullah yata mihmandarı yaveri ile geldi. Yalova'ya doğru yola çıkıldı. Kaplıca'ya da gidildi. Bu törenden fotoğraflar.
Burada verilen mesaj Atatürk Arapçı mı lan demek istiyor arkadaş özetle. Atatürk de mi Arapçıydı demek istiyor bizim kafatasçı ırkçılara karşı. Atatürkçü kılıfı ile Arap düşmanlığı yapanlar yaşasa bize dedikleri için ona da Arapçı derler. Mustafa Kemal, Suudi Arabistan, Irak devletlerini ilk tanıyan lider oldu. Şu resimdeki Faysal, Lawrence ile Osmanlı'ya en büyük zararı veren adamdı. Mustafa Kemal ulusal çıkarlar için Suud, Irak, Ürdün, Arap krallarını, prenslerini törenle karşılar ve hürmetle ağırlardı.